Evet arkadaşlar, sim kart değiştirmekte çığır atladık arkadaşlar. Artık biz olayı açtık ya. Sim kart yuvası değiştirmek için. Mesela arkadaşlar bakın. Bunun bir tane ayağı kırık. Bakın iki tane sağlam. Şimdi ne yapacağım? İzlemenizi tavsiye ediyorum. Yarın öbür gün lazım olabilir. Evet, şimdi normalde arkadaşlar bunu değiştirmek için ne yapıyorduk? Komple anakartı söküyoruz. İşte yenisini takıyoruz değil mi? Şimdi bakalım biz ne yapacağız? Hop. Çıktı mı? Çıktı ama <clears throat> yani şuradaki şeyin arasına kaçtı arkadaşlar. Böyle bir şanssızlık yok ya. Olmaması gereken bir yere gitti. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şuradaki tırnağı çıkarttık. Çıkarttık ama <laughs> böyle bir şey yok ya. Her neyse arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, diğer sim kartın ayağını çıkarttım. Aynı şekilde söktük arkadaşlar yerinden, tamam mı? <clears throat> Şimdi bunu çıkarttığımız yere takacağız.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sim kart yuvasını sökmeme dahi gerek kalmadı. Hop. Bu kadar. Hiçbir fark yok arkadaşlar. Sadece yuvasını söktüm. Öbürküsünün yuvasını ekledim arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Basit mi? Tabii ki de basit arkadaşlar. Bunu komple sökmek yerine sadece bir tane pinini yerinden söküp aldık arkadaşlar. Bu kadar basit. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bakın gayet de kolay oldu. Aynı birebir arkadaşlar. Hiçbir farkımız yok. Her şey birebir hat takıp kullanacak duruma gelmiştir. Evet, gayet de güzel oldu arkadaşlar yani. Birebir aynı oldu değil mi? Boşu boşuna sökmedik. Komple vidaları açmadık. Bunu kaldırmadık. Yenisi için onu yapmadık, bunu yapmadık. Bu arkadaşlar biliyorsunuz sim kartlarının kesik olduğu için çok fazla takılıyor bunlar da. Takıldığı için de muhakkak bir tanesini iki tanesini koparıyorlar. Geçme şeklinde arkadaşlar bunlar. Bakın. Yol var şurada. Bakın şurada bir yol var görüyorsunuz. O demir şu yola saplanıyor. Bir ucunu burada lehim atıyorsunuz. Zaten bir tanesi yukarı doğru bakıyor. Bu kadar basit yani bakın. Yani alt tarafta değil arkadaşlar. Yani şu iki plastiğin içinde bir yol var. O yola saplamanız lazım ki kızaklama gidiyor arkadaşlar. Yani bir tane pin için bütün komple sim yuvasını beraber değiştirmeniz bir anlamı da yok aslında. Evet. Evet, içine kaçan parçamızı çıkardık. Evet. Evet, bu şekilde cihazımız hazır hale geldi arkadaşlar. Bakın cihazın vidalarını açmadan cihazı tamir ettik yani.
Cihazın şarjı var mı bilmiyorum ama evet. Varmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok da korkacak bir şey yokmuş. Komple değiştirmeniz gereken durumlar olacaktır. Komple değiştirmeden de çözeceğiniz durumlar var tabii ki de. Bu yüzden bunu bu şekilde çözüme kavuşturduk arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Teşekkürler.